Evet arkadaşlar, bu Atiker L P G ısı sensörü bozuktu. Muhtemelen yenisini aldık. Bu da bozuk. Direkt yetmiş dört derece olarak başladığı için aracı direkt gaza geçiriyor. Çalıştırır çalıştırmaz. Yani direkt yetmiş dereceden ölçüyor. Termometre ile ölçtüm. Onun yerine de şöyle bir on K N T C aldım. Şöyle göstereyim. beş lira bu Ulus Konya sokakta. Bunu şimdi civatayla tutturacağım. Şöyle yuvasına. Tabi şuraya bant çekeceğim ki temas ettirmesin. Bununla çalıştırmayı deneyeceğiz. Topa değmesin. Heh, tamam. Heh. Şimdi bantını çektim. Bu şekil. Isı sensörünün yerine sıkacağım. Yani bu elimizdeki eski bir sensörün civatası. Evet, iyice sıkalım. Tam oraya değmesi lazım. Şöyle. Heh, bunun da zaten kabloları burada. Kablosunun şöyle kabloyu çek. Şu tarafı. Kablosunun yönü yok. Bunu rastgele bağlayabilirsiniz. Ben şimdilik tutturacağım. Bir saniye uçlarını açayım. Güzelce. Deneme amaçlı şimdilik tutturacağım sadece. Sonra sağlamlarız. Şöyle bir tutturalım. Yani aldığımız sensör bozuk çıkıyor sürekli. Nedense. Şu benim diğer kabloyu alalım. Evet, şu an tutturduk. Tamam. Duraklat. Şimdi aracı çalıştırdık. Tekrar söktük bunu. Aracı çalıştırdık. Isınınca geçeceği için şöyle. Bak geçti. Tabii şu an stop edecek araç. Yo, zorlanıyor. Gördüğünüz gibi ısıttığımız zaman direkt çat diye röle çekti. Geçti. Tamam. Durdu.